Merhaba arkadaşlar, eğitim alanındaki güncel duyuruları sizlerle paylaşmaya devam ediyoruz. Arkadaşlarım, bugün Bilim Kurulu'nun toplantısı gerçekleştirilecek. Bu toplantının ardından farklı kararlar alınabilir. Yani ne demek istiyoruz? Biliyorsunuz ki il bazlı olarak açıklamalar yapıldı, risk haritaları paylaşıldı ve bizler de bu haritaları sizlerle paylaşarak hangi illerimizde eğitim ve öğretime nasıl devam edeceğiz, bu konular hakkında sizlere bilgi vermiştim. Ve biliyorsunuz ki sınavlarımız yüz yüze gerçekleştirilecek. Bu süreçte sınavlar tekrar ertelenir mi diye soran arkadaşlarımız var. Baktığımız zaman düşük ve orta riskli gruplarda herhangi bir ertelemenin olması söz konusu değil. Fakat yüksek ve çok yüksek riskli gruplarda ertelemeler söz konusu olabilir arkadaşlar. Bu konu netleşince kanalımızdan anında sizlere bilgilendirme yapacağımı belirtmek isterim. Çünkü çok yüksek riskli ilde yaşıyorum, sınavım ertelenecek mi diye soran arkadaşlarımız var. Konu netleşince anında duyurumuzu yapacağız arkadaşlar. Bu nedenle kanalımıza abone olmayı, bildirimleri aktifleştirmeyi unutmayın. Çünkü bizler eğitim alanındaki tüm duyuruları anında sizlerle paylaşarak konu hakkında bilgi sahibi olmanızı sağlıyoruz. Bu süreçte de sesimizi daha çok kişiye duyurabilmemiz için sizlerin desteğine ihtiyacımız var. Bu nedenle abone olmayı, bildirimleri aktifleştirmeyi unutmayın. Çünkü kanalımızı izleyen arkadaşlarımızın yüzde sekseni abone değil. Abone olun arkadaşlar, bir şey kaybetmezsiniz. Aksine kazancınız daha fazla olacaktır. Haricinde aklınıza takılan sorular varsa yorumlar kısmında belirterek bilgi alışverişinde bulunabilirsiniz. Diğer bir videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın arkadaşlarım.